Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar dilerim. Bugün itibariyle Türk Silahlı Kuvvetleri 66. dönem sözleşmeli er eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu. Yüzlerce kardeşlerimizin eğitim atamaları Personel Tem Daire Başkanlığı tarafından yayınlanmış olup eğitim birliklerine branşlar, kontenjanlar dağıtılmış oldu. Yüzlerce kardeşlerimizin ataması bugün itibariyle yapılmış oldu. 27 Kasım'la 3 Aralık arası eğitimi açıklanan adayların 10 gün sonra artık eğitimlere yavaş yavaş gitmesi gerekiyor. 27 Kasım'la 3 Aralık arası eğitim ataması gerçekleşen adayların eğitimleri başlayacak arkadaşlar. 2023'e 1, 2023'e 2'nin ve 2023'e 3'lerin artık atamaları yapılmaya başladı arkadaşlar. 66. dönem eğitim ataması olmuş oldu. Ağırlık olarak bugün eğitimi çıkan, eğitim ataması yapılan adayların %90 ihtimalle 2023'e 1, 2023'e 2'nin eğitim atamaları 3'lerle dahil olabilir diye biliyoruz arkadaşlar. Eskiden gruplar halinde atamaları çok iyi takip ederken artık 66. 67. gibi eğitim atamalarını yapan personel tem bu şekilde birler, ikileri ortak çağırarak başka bir sistemle artık eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu arkadaşlar. Herkes için hayırlısı olsun. Adı çıkmayan adaylar kesinlikle üzülmesin. 3-4 eğitim ataması daha olacak. VIP WhatsApp gruplarımıza gelmek isteyen aranızda kardeşlerimiz varsa Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Kral Komando resmi olarak Instagram'dan bana ulaşın arkadaşlar. VIP WhatsApp gruplarına sizleri dahil edelim. Kral Komando resmi olarak Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Oradan detaylı konuşalım kardeşlerim. Hoşça kalın.